Karatay Diyeti'yle Obezite ve Diyabete Çözüm Var. Canan Efendigil Karatay, Hayy Kitap. İnsülin direncini kırmanın, hipoglisemiyi önlemenin A B C'si. Profesör Canan Efendigil Karatay, satış rekorları kıran ilk üç kitabıyla Türkiye'de bir sağlıklı halk hareketi başlattı. Bu kitapları okuyanlar hem kolayca zayıfladı hem de kalıcı kilo verdiren geleneksel Türk mutfağıyla tanıştı. Ezber bozan Profesör Canan Efendigil Karatay bu kez diyabete çözüm sunuyor. Elinizdeki kitap diyabet hastalarından gelen yoğun talebe yanıt vermek için yazıldı. Profesör Canan Karatay her zamanki anlaşılır üslubuyla obezite ve diyabet hastalığının nasıl geliştiğini ve nasıl düzeltilip önlenebileceğini anlatıyor. Her tür şekerin vücuda nasıl zarar verdiğini gözler önüne seriyor. İnsülin direncinden, hipoglisemi ataklarından ve insülin takviyesinden kurtulmanın şifrelerini veriyor.